Arkadaşlar. Bugün babaannemde video çekiyorum. Bir dakika, beni daha net görün. Heh, tamam. Hem şey zaten köşelerde ve bir şey olmuyor. Ben de çok kasıyor. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Heh, tamam, kasmıyor. Nam süper toy. Üç boyutlu mu? Arkadaşlar, ben de bunun videosunu çekmiştim. Bir yeri tamamlamıştım. Ve inşallah güzel şeyler çıkar. Neden havaya hava bakıyorsun diye sorarsanız canım istiyor. Martı sen öyle nasıl gülüyorsun? Ha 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 ha. Harbiden mantı mı? Pardon, mantı dediğim için. Pardon, bir dakika bekleyin arkadaşlar. Devam ediyoruz. Oraya nasıl girdiği bir fikrim yok. Sanırım sportsa bastığım için. Ya hadi be, sıkıldım. Nam nam nam. Ya hadi ya, sıkıldım ya artık burada bekle bekle bekle. Tamam, bir şeye bakacaktım, gerek kalmadı. Tamam, en az şanslı 5'ten daha az şanslı yok. Max 3. 3 ve 5 var. Neyse, açayım ya. Ya yeter ya. Yani yeter. Tamam, devam edelim. İnterneti şey kapamadım ki bir tane şey videoyu şey bitireceğim, merak ettim şansım yaver mi bir şey diye. Ben şey aslında şey bayağı önceden çekmiştim. Arkadaşlar oyun kasıyor, çok fena kasıyor. Bu ne ya? Çok çok gıcık. Kesemiyorum arkadaşlar şunu ya. Heh.
Hadi arkadaşlar, bu ne ya? Ben daha amcamın telefonundayken hatırlamıyordum tekte.
Abi.
Aa, bu şey güzel.
Abi anne aramayı öğrendin mi?
He evet Toprak, şimdi öğrendim. Yanımda işte Toprak da var. Bugün merhaba de.
Merhaba.
Kardeş formalı. Al koydum kardeşim. Ama bence kullanmasaydım daha iyiydi. Gözlerini yamuk yaptığım için özür. Ha şimdi sen kartal çağırdı. Kartal mas kartal. Ha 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 ha, ne de komik bir espri. Hala interneti şey kapatmadım. Bekleyin.
Anne arıyor.
Arkadaşlar Toprak beni arıyor bu arada.
Konuşuyoruz. Tamam de.
Neyse. Hayır, şu an bende gelmedi. Neyse.
Tamam de.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın.
Bak abi bak. Böyle oldu.
Biliyorum, hepinizi seviyorum.
Selam.
Bay bay. Pardon, bay bay diyemedim.
Sen
Bay bay.